Sayın seyirciler, Bir Söz Sizin programıyla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü konumuz güvenlik sistemleri. Hemen her gün hepimiz yazılı basında, görsel basında e, kapkaç olaylarını, hırsızlık olaylarını okumaktan artık hepimize gına geldi. Artık öyle bir noktaya geldik ki her müessese kendi güvenliğini kendisi sağlar duruma geldi. Dolayısıyla da bu konularla alakalı güvenlik şirketleri kurulmaya başladı. Bu güvenlik şirketlerinin hemen hemen en büyüklerinden bir tanesi olan Ulusal Gözlem Merkezi adı altında bir merkez var. Bu merkezin operasyon müdürü Sayın Hakan Temizel'i bugün davet ettik ve bu Ulusal Gözlem Merkezi'nin nasıl çalıştığını, ne gibi hizmetler verdiğini kendilerinden dinleyeceğiz. E, dükkanlarımızı, mağazalarımızı, iş yerlerimizi, konutlarımızı artık kendi kendimize korur hale geldik. E, bu da e, ülkemizdeki ahlaki çöküşün ne noktalara geldiğini, ekonomik dengesizliklerin ne boyuta geldiğini de açıkça bize gösteriyor. Bunun en son örneklerini Güney Amerika'da da durum böyle. Güney Amerika'da büyük e, sitelerin, büyük binaların, büyük alışveriş merkezlerinin etrafı çok yüksek duvarlarla çevrili ve üzerleri de üzerinde elektrik verilmiş dikenli tellerle çevrili. Çok şükür ülkemiz daha bu noktaya gelmedi ama biz de ufak ufak artık kendi tedbirlerimizi almak durumundayız. Bu konuyla alakalı olarak Sayın Hakan Temizel, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Oğuz Bey.
Ee, Hakan Bey, elektronik güvenlik sistemi nedir? İlk önce bundan başlayalım.
Tabii ki.
Dinleyicilerimize bu güvenlik sisteminin ne olduğunu bir tanıtalım. Ondan sonra da teferruatlara ineriz.
Tabii ki. Ee, öncelikle biraz evvel de çok güzel bahsettiğiniz gibi e, kendi iş yerlerimizi, evlerimizi kendi kendimize güvenlik altına almak e, durumundayız dediniz. Çok doğru söylediniz. Artı e, işte Güney Amerika'daki iş yerlerinde çekilen yüksek duvarlardan bahsettiniz, elektrik verilmesinden bahsettiniz. Biz e, ülkemizde bu duruma kadar gelinmemesini biz de arzu ediyoruz ve hiç de beklemiyoruz açıkçası. E, elektronik güvenlik sistemlerine geldiğimizde de e, güvenlik malumunuz yedi gün yirmi dört saat boyunca sürekli hepimizin ihtiyacı olan, e, hiçbir şekilde bir gevşemeye yahut da bir e, boş bırakmaya gelmeyecek olan ve ciddi hassasiyet gerektiren bir olay. Çünkü güvenlik hepimizin bir numaralı ihtiyacı aslında.
E, elektronik güvenlik sistemleri de bu konuda bize elektronik olarak yardımcı olan cihazları e, içeriyor açıkçası. Biliyorsunuz günümüzde artık e, bilişim teknolojileri, tekno- elektronik teknolojiler ciddi şekilde gelişmeler gösterdi. Bu gelişmelerin paralelinde e, elektronik güvenlik sistemleri de e, oldukça gelişkin hale geldiler. Nedir elektronik güvenlik sistemleri? Örneğin e, hepimizin yaygın olarak her yerde gördüğü kameralar. Bunlar en yaygın olarak bildiklerimiz. Kameralar e, en çok kullanılan. Pek çok dedektörlerimiz var, algılayıcılarımız var. Bunlar e, hareket algılayıcıları, gaz kaçağı algılayıcıları, titreşim algılayıcıları gibi pek çok e, çeşitli e, ürünler mevcut. <clears throat> Ama e, Ulusal Gözlem Merkezi olarak biz daha çok üründen ziyade bu işin hizmet tarafına bakıyoruz. Demin biraz evvel e, onu da vurgulamak için söyledim. E, biz e, insanlarımızın güvenlik sektörüne olan bakışını daha sıcaklaştırmak, daha çok güvenlik sistemleriyle ilgili e, bilgilerini arttırmak artı donanım satışıyla dediğim gibi kesinlikle ilgilenmiyoruz. Zaten mevcut bir güvenlik sistemleri varsa ya da edinmeyi düşünüyorlarsa bu konuda onlara önce danışmanlık, arkasından da onların hayatlarını rahatlatmak, onları e, güvenlik konusunda kafalarını meşgul etmeyecek hizmetler e, vermek istiyoruz. E, dediğim gibi elektronik güvenlik sistemleri e, son zamanlarda ciddi gelişmeler gösterdi ve gelişmeye de devam ediyor. Açıkçası bu gelişme nasıl oluyor? Biraz da ondan e, bahsetmeye çalışayım. Ee, örneğin bir sistem uygulanıyor, gayet başarılı çalıştığı görülüyor. E tabii ki e, bu sistemin karşısında olan hırsızlar diyelim yahut da kötü niyetli insanlar hemen bunun alternatifi olan, bunu hemen aşabilecekleri e, sistemleri geliştirme yoluna gidiyorlar. E, bunun akabinde güvenlik sistemi e, üreticileri bunu aşabilecek e, sistemler geliştiriyorlar ve sürekli bu bu şekilde gidiyor.
Bilgisayardaki virüs davası gibi.
Kesinlikle, kesinlikle,
Yani bilgisayardan bir virüs geliştiriliyor, o virüse karşı bir antivirüs bulunuyor falan.
kesinlikle, kesinlikle.
Bu da ona benziyor, evet.
Kesinlikle. Mesela görsel bir örnek vermeye çalışayım. Görsel e, olarak e, yapılanlardan bir örnek vermeye çalışayım. Örneğin kamerayla bir yeri izliyorsunuz. Kamerayla bakıyorsunuz. Ondan sonra e, birinin oturup onu izlemesi gerekiyor. Büyük bir iş yeri düşünün, büyük bir alışveriş merkezi düşünün. Onlarca kamera olduğunu düşünün. Bunu izlemek ciddi bir problem haline gelmeye başlıyor. Teknoloji ne yapıyor? Diyor ki bunları herkes izleyemez. E, yani oturup da bunu birisi sürekli izleyemez. Bir yerde mutlaka bir kaçak olur. Buna bir alarm e, şey yapalım. Bunun hiç kimsenin olmadığını, olmaması gerektiğini bildiğimiz yerler için en azından hareket gördüğü anda bana bir alarm göndersin. Ben bu alarma bakayım. Ondan sonra da buna göre aksiyon alayım deniliyor. Ancak e, böyle bir şey olduğunda örneğin o noktadan geçen herkes için yahut da orada oluşan her türlü hareket için bir takım e, alarmlar oluyor. Bu sefer alarmlarınız çok fazla artıyor. Bunlara cevap veremez hale geliyorsunuz. Onun ardından ne deniliyor? Bunu ben biraz daha akıllı yapayım. Burada tamam İnsanların mutlaka geçmesi gerekiyor. Fakat burada insanlar A kapısından B kapısına doğru hareket ederler. Benim izin verdiğim o, bu taraftan bu tarafa giriş olmasın. Burada işini gören kişi çıksın. Bu sefer teknoloji ona göre geliştiriliyor ve e, buradan bu tarafa, A noktasından B noktasına olan hareketlerde sadece alarmın alındığı bir teknoloji geliştiriliyor gibi. Yani böyle yaşadıkça, karşımıza sorunlar çıktıkça e, elektronik e, güvenlik sistemlerini de geliştirerek yolumuza biz devam ediyoruz.
Evet, bunun caydırıcılığı ne?
Şimdi güvenlik sistemlerinin caydırıcılığı tartışılmaz bir kere. Kesinlikle e, gerçekten caydırıcı sistemler. E, Burada şöyle bir örnekle ben e, açıklama yapmaya çalışayım. Örneğin e, ev güvenlik sistemleri. Sizin evinizde de vardır zannediyorum. İşte bir takım algılayıcılar e, evin içerisindedir ve dışarıda bir siren vardır. E, Bu siren sistem devreye alındığı zaman bir ışık yakar ve bir herhangi bir alarm durumunda da sesle uyarı yapar. Şimdi bu sistemler ilk kurulduğu zaman e, açıkçası soygun için orada oraya gelen e, kötü niyetli insanlar bu sireni gördüklerinde aynı nasıl arabamızın alarmı yandığında yanına yaklaşmıyorlarsa teorik olarak, sonuçta onun da bir yöntemini buluyorlar tabii ki ama e, bunu görüp uzaklaşıyorlar. Dolayısıyla bir caydırıcılık oluşuyordu. Ama dediğim gibi biraz evvel bahsettiğim gibi hırsızlar da ya da kötü niyetli insanlar da bunu biliyor. Bunu atlatmanın yollarını bulmaya çalışıyorlar. E, bu sefer ne oluyor? Oradaki sistem kendi başına çalışan bir sistem. Bunun sesini kesmek yahut da e, bir şekilde içerideki algılayıcılara e, rın bağlantısını kesmek gibi yöntemlerle gene içeriye giriş yapabiliyorlar. İşte burada Ulusal Gözlem Merkezi'nin e, önemi de çok ciddi şekilde ortaya çıkıyor. Çünkü biz e, telefon hatları vasıtasıyla e, bu sistemleri yedi gün yirmi dört saat sürekli gözlüyoruz. Örneğin demin anlattığım örnekte olduğu gibi e, kişi geldi, kötü niyetli kişi, sirenin bağırmasını engelleyecek ve içeriye girecek. E, bu sireni kestiği zaman, devreden çıkardığı zaman bizim e, merkezimize hemen bir alarm gelir. Onu asla duymaz. Onu bizim operatörlerimiz anında görürler ve hemen gerekli reaksiyonu verirler. Polis yönlendirilir, evdeki e, o evin sahibi olan kişiye ya da bize söylemiş olduğu ilgili kişilere haber verilir. E, böylece caydırıcılık bir kat daha artmış hale gelir. Dolayısıyla yüzde yetmiş seksen diyebilirim e, elektronik güvenlik sistemleri e, kötü niyetli insanlara karşı caydırıcılık sağlıyor.
Ben burada hemen şu soruyu sormak istiyorum.
Buyurun.
E, telefon hatları üzerinden telefonla bağlantı kuruyoruz ve diyor e, dediniz.
Hı hı.
Bu devamlı telefon açık mı kalıyor?
Hayır, kesinlikle öyle değil.
Yani
Telefon bağlantısı e, mevcut ancak sürekli açık değil. Telefon sadece e, bir alarm durumu meydana geldiği vakit bir sinyal gönderecek şekilde. Yani bir kontör diyebileceğiniz, normal telefon hattında bir kontör diyebileceğiniz bunu hale yapıyorlar.
anladım. Evet. Yani bir herhangi bir ekstra bir telefon masrafı gelmiyor. Çok cüzi bir şey olacak.
Gelmiyor diyebiliriz. Çok çok cüzi bir, çok çok cüzi bir e, şey var.
Evet.
E, peki dünyada elektronik güvenlik sistemleri nasıl e, kullanılıyor?
Hı hı.
Bunları kimler kullanıyor? E, nerelere uyguluyorsunuz bunları? E, mağazalara, dükkanlara, evlere, fabrikalara.
Hı hı.
E, yani her yere uygulanabiliyor mu bu? Yoksa hani uygulanamadığı yerler var mı?
E, açıkçası güvenlik sistemlerinin uygulanamadığı yer e, var diyemeyiz. Her yere uygulanabiliyor ama bütün dünyada e, en çok ordular, yani daha çok e, silahlı kuvvetler, e, güvenlik birimleri yahut da e, büyük şirketler, büyük alışveriş merkezleri gibi e, yerlerde bunun uygulamaları açıkçası görülüyor. Dünyadaki uygulamaları kişisel e, tarafa geldiğimiz zaman Türkiye'dekinden kat be kat daha fazla açıkçası. Çünkü e, yurt dışındaki insanların kişisel güvenliğe bakış açısı Türkiye'deki e, bizlerin bakış açısına göre biraz daha gelişmiş açıkçası o konuda. E, herkes kendi evinin, çocuğunun güvenliğiyle ilgili e, ciddi yatırımlar yapıyor, bunlarla ilgili çeşitli aksiyonlar alıyor. Bunun paralelinde de tabii ki yurt dışındaki, yani e, dünyadaki elektronik güvenlik sistemleri e, açıkçası e, sürekli kullanılıyor. Ancak böyle bunu e, şunu söylemek istemiyorum. Orada daha gelişmiş sistemler var da biz, o sistemler bize gelmedi diye bir şey yok. Açıkçası Türkiye'de dünyada bulunan en son sistem, e, elektronik güvenlik sistemlerinin hepsi Türkiye'de de mevcut ve bunlar alınıyor ve bir şekilde kuruluyor. Bunlar e, bizde de var.
Evet.
E, ama dünyada dediğim gibi kullanımı daha yaygın, e, bilinç düzeyi daha yüksek. E, insanlar bunu niçin kullanmaları gerektiğini, nasıl kullanmaları gerektiğini ve e, bunları kullanma süreçlerinin nasıl olması gerektiğini gayet iyi biliyorlar ve bu konuda servis geliştiren, e, ürün geliştiren tabii pek çok firmada çalışıyor.
Peki burada sadece hırsıza karşı bir güvenlik söz konusu değil herhalde. Bir de sağlık tarafı var işin. Mesela evde yaşlı bir e, anneniz var.
Hı hı.
E, siz de sabahleyin işe gidiyorsunuz. E, annenizi izleyen ya da çocuğunuzu izleyen, e, gazetelerde okuyoruz, bir takım haberlerde okuyoruz.
Hı hı.
İşte bakıcısı çocuğa şöyle yaptı, böyle yaptı falan diye. Hani evi yirmi dört saat izleyen e, sistemler kurulabiliyor mu?
Tabii ki. E, zaten e, güvenliğin genel anlamı siz e, ne zaman güvende olursunuz? Kendinizi huzurda hissedebiliyorsanız güvendesiniz demektir. Bunun için de hani bunu sadece bir iş yeriyle yahut da bir askeri ortamla kısıtlamak kesinlikle mümkün değil. İlk başta bahsettiğim gibi yedi gün yirmi dört saat sürekli bir şey bu güvenlik. Tabii ki evinizde yalnız bıraktığınız çocuğunuz olabilir, e, bakıma muhtaç yaşlılarınız olabilir ya da genç olabilir, yine sağlığının kontrol altında olması gereken insanlar olabilir. Bunlarla ilgili pek çok hizmetimiz tabii ki mevcut. Örneğin bir bebek izleme hizmetimiz var. Bebeğim güvende dediğimiz hizmetimiz. Burada biz çalışan anne babaların Gün içerisinde bakıcıyla birlikte evde kalan e, yavrularını kameralar yardımıyla gözlüyoruz. Ama bu şey anlamında değil.
Görsel olarak yani, evet, aynı bir,
Tabii ki, tabii ki. Görsel olarak ve e, herhangi bir e, alarm durumunda, herhangi bir sakıncalı durumda e, anne babaya hem S M S hem telefon yoluyla ulaşarak yahut da onların bize belirttikleri insanlara ulaşarak e, hizmet veriyoruz. Ama bu şöyle anlaşılmasın, bakıcının işte çocuğa e, mutlaka bir kötü e, muamelesi değil tabii ki. Çocuk uyurken yanından ayrılmış olabilir, çocuk yalnız uyanmış olabilir. Bunu da mesela raporluyoruz. Hemen evle de irtibat kuruyoruz. Çocuk uyandı vesaire gibi.
evet,
Özel bir diyet takip ediyor olabilir. Bunu e, biz bir taraftan takip ediyoruz.
evet.
E, hastalar için keza o şekilde çok gelişmiş cihazlar var. Hastaların çeşitli değerlerini, kalp atışı, nefes alımı, efendim e, kandaki glikoz oranı gibi değerleri bize elektronik olarak e, iletebilen cihazlar mevcut. Biz de bunların takibi e, ile evde bulunan hastaların sürekli kontrolünü yapıyoruz. Herhangi bir beklenmeyen durum olduğunda tansiyon yükselmesi, kalp atışı düşmesi ya da yükselmesi gibi. Burada da e, ailelerle beraber yaptığımız çalışmanın sonucunda çıkardığımız senaryoya göre hareket ediyoruz. Ambulans gönderebiliyoruz, efendime söyleyeyim doktoru direkt yönlendirebiliyoruz. E, burada işte Ulusal Gözlem Merkezi'nin aslında diğer alarm haber alma merkezlerinden bir farkı ortaya çıkıyor. E, şöyle ki ülkemizde e, bu tip elektronik cihazlar genellikle pazarlanıyor. Yani firmaların çoğu bunu pazarlamak üzerine çalışıyorlar ve gidip bunun montajını ve bakımını yapıyorlar. Tabii bunu yaptıklarında müşteriden gelen baskıyla da biraz basit bir alarm haber alma hizmeti veriyorlar. Nedir? Sinyali alıyorlar, örneğin polise haber veriyorlar. Burada onların hizmetleri duruyor. Ama bizim yaptığımız şey burada, bizim dost hizmeti adını verdiğimiz, zaten bizim paketlerimizin hepsi dost hizmetinin adı altındadır. Biz müşterimizin ya da aile, ailemizin ya da iş adamı olabilir müşterimiz, sorun değil. Gerçekten dostu oluyoruz. Onun e, hayat standardını bir kere çalışıyoruz. Onun gereksinimlerini çalışıyoruz. Her şey olabilir. Bebeği olabilir, hastası olabilir, iş yeri olabilir, evi olabilir, arabası olabilir. Her şey olabilir. Bunları çalıştıktan sonra onun biraz evvel bahsettiğim gibi böyle gün içerisinde rahat olması, huzurlu olmasını sağlayacak hizmetleri veriyoruz. Bütün detayları elimizde, kan grubuna kadar e, detayları bizde mevcuttur müşterilerimizin ve e, herhangi bir e, olay olduğunda sadece kalkıp da işte ben polise haber verdim, benim işim bitti şeklinde değil, olayın sonuna kadar takip ediyoruz. Gidildi, gidilmedi, ne oldu, e, buraya kadar takibini yapıyoruz.
Sizden bir ekip oraya gidiyor mu peki?
Şu an için e, direkt olarak biz öyle bir hizmet vermiyoruz açıkçası ama planlarımızın içerisinde bu da var. E, neticede e, biz ciddi bir e, takip yapıyoruz ve bilgilendirmemizi de çok sağlıklı olarak yapıyoruz.
Peki ben e, şöyle bir soru yöneltmek istiyorum size. Farz edin ki ben evime bağlatmak istiyorum.
Hı hı.
yirmi dört saat beni görecek misiniz? Ya belki ben pijamamı giyeceğim, <laughs> evde dolaşacağım.
Hayır. <laughs> Tabii ki. E, mahremiyet burada çok çok önemli bizim için de.
Evet.
Burada e, onu vurgulamayı unuttum. Çok teşekkür ederim bunun için. E, tabii ki bu hizmetleri çalışırken bu demin söylediğim senaryolarda e, ailelerimizin ya da müşterilerimizin bizden beklentilerini çok net e, alıyoruz. Örneğin bebek izleme hizmetini e, anlatmak gerekirse orada belirli bir saat aralığı veriyor bize aile. Saat dokuzda altı aralığında ben bu hizmeti almak istiyorum. Çünkü orada görüntü alıyoruz. Yani o evden bize bir görüntü geliyor ama müşteri bağlıyor bize sistemi. Biz gidip de oradan almıyoruz.
Evet.
Onlar bize bağlıyorlar. Ama ola ki sistemin bağlantısını açtı müşterimiz saat dokuzda, akşam on sekiz oldu ve bunu kapatmayı unuttu. Evine geldi, devam ediyor. O anda saat on sekizi bir geçeden itibaren biz hemen kendilerine dönüp de e, kapatmayı unuttuklarını uyarıyoruz, alıyoruz. E, görüntülü hizmetlerimiz de bu şekilde yürüyor. Ama diğer bahsettiğim e, hırsız alarm sistemlerinde zaten bir görüntü söz konusu değil. Orada sadece bir sinyal alınıyor. Orada da bütün kontrol yine müşterinin elinde. Kendisi sistemi kurduktan sonra biz izlemeye başlıyoruz. Devreden çıkardığı anda izlememiz zaten sona eriyor. Dolayısıyla bu tamamen sizin ne kadar bizden hizmet almak istediğiniz, hangi süreler içinde almak istediğinize bağlı.
Şimdi mesela diyelim ki benim bir iş yerim var.
Hı hı.
Ve ben bu iş yerimde elektronik alet satıyorum. E, dikkat ederseniz basından da takip ettiğimiz kadarıyla bu plazma T V'lere hırsızlar büyük oranda dadanmış vaziyette ve elektronik dükkanlarını büyük oranda soyuyorlar.
Hı hı. Evet.
Ee, ben sizden bir hizmet almak istediğim zaman elektronik satan bir yer olarak ya da ne bileyim farklı bir marketim var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ne yapıyorsunuz? Bir ilk evvela gelip burada bir keşif mi yapıyorsunuz? Bir proje mi hazırlıyorsunuz?
Hı hı.
O projeyi sunuyor musunuz? Neler yapıyorsunuz?
Kesinlikle. Ee, öncelikle tabii ki bir keşif yapılıyor. Yani e, korunulacak olan e, yerin, bölgenin önce bir keşfi yapılıyor. Buradaki güvenlik riskleri e, gözden geçiriliyor. E, bu yapılmış bir yer olabilir, yapılacak olan bir yerde olabilir. Örneğin bir inşaat henüz yapılmamış ama projelendirilmiş bir inşaat, proje üzerinden de çalışabiliyoruz. Bakıyoruz, o proje üzerindeki güvenlik zafiyetlerini hemen tespit ediyoruz. Çünkü her yerde bunlar var. Arkasından bir raporlamayla müşterimize nasıl bir sisteme ihtiyacı olduğunu dönüyoruz. Bunun üzerine bu çalışma bittikten sonra eğer yapılmış bir yerse e, gerekli cihazlar zaten belirleniyor. Müşterimiz bunu temin ediyor, tedarik ediyor bizim önerdiğimiz yerlere. Kuruluşunu gerçekleştiriyor ve bize bağlantısını gerçekleştirdikten sonra izlemeye devam ediyoruz.
Evet. Ve Hakan Bey, ben bir de şunu sormak istiyorum size. Ee, yollara, caddelere böyle birer tane direk diktiler. Bu direklerin üzerinde de böyle fanus gibi şeyler var. Bunlar ne işe yarıyor? Hemen hemen her yerde var İstanbul'da bu.
Şimdi bunlar e,
Bu yani bunlarla da polis mi gözlüyor bizi? Ya da yani sizin firma mı gözlüyor, gözlüyor? Kim gözlüyor bizi?
e, bunlar İstanbul Belediyesi'nin bir takım kameraları var, e, polis merkezinin bir takım kameraları var, çeşitli e, şeyler.
Evet.
Bunlar e, çeşitli amaçlarla kullanılıyor açıkçası. İstanbul trafiğinin o bölgedeki yoğunluğu, işte radyolardan dinliyoruz ya şurası yoğun, burası e, akıcı vesaire diye.
Evet.
O yorumların yapılmasına e, yardımcı olan kameralar mevcut. Tabii ki polis merkezinin izlediği hem güvenlik, asayiş hem de trafik durumunu izlediği, analiz ettiği kameralar bunlar. Bunlar bize bağlı değiller.
Evet.
Ancak dediğim gibi belediye ve emniyet birimlerinin kullandığı kameralardır bunlar. Bu da tabii ki halkımızın rahat yaşamasına yönelik olan bir hizmet. Ona çalışıyorlar. Ve dediğim gibi biz radyolardan dinleyerek yahut da internetten bağlanıp da bakarak bunları, yani gideceğimiz yönde durum nedir bakıp bilgi alabiliyoruz. Ama bizim geliştirmekte olduğumuz bir projemiz de var. Şu anda daha devreye almadığımız projemiz. Biz de bunu, bu konuda bir çalışma yapıp e, filoları, araçları takip ederek, araçların ortalama hızlarını ölçerek İstanbul olabilir, Türkiye, Türkiye'nin herhangi bir yeri olabilir, hatta dünyanın herhangi bir yeri olabilir. Orayla ilgili trafik bilgisini, araçların yoğunluk bilgisini verebileceğimiz bir proje üzerinde de şu anda çalışıyoruz biz de.
Peki bu hizmeti şu anda nerelere veriyorsunuz? Kimler alıyor sizi yani bu hizmeti?
Şimdi bizim e, çok çeşitli müşterilerimiz var. Bireysel e, müşterilerimiz var. E, kendi evlerinde bu hizmeti alan müşterilerimiz var. E, büyük holdingler var, e, fabrikalar var, depolar var. Özellikle e, biliyorsunuz depo tarzı yerler şehrin oldukça dışında e, konuşlanıyor ve güvenlik riski ciddi e, boyutlara geliyor.
Evet.
Bu tip yerlerden müşterilerimiz var. Tabii ki güvenlik e, sebebiyle isimlerini zikretmem doğru olmayacaktır ama e, pek çok kurumsal ve bireysel müşterimiz mevcut.
Tabii doğru değil tabii. Peki size gelen bir sinyali hemen polise ya da jandarmaya bildirdiğiniz zaman polis veya jandarma canım böyle gelmiş bir sinyal boş ver şimdi mi diyor, yoksa hakikaten gidiyorlar mı buraya?
Tabii ki gidiyorlar çünkü şöyle bir şey, bizim bu hizmeti verebilmemiz için, Türkiye'de bu hizmetin verilebilmesi için bizden de bağımsız olarak belli bir belge alınması gerekiyor. Bu hizmet belli bir izinle veriliyor.
Evet.
Biz belgemizi alana kadar pek çok kontrollerden geçiyoruz. Emniyet birimleri geliyorlar, bizim hem teknolojik altyapımızı hem oradaki hizmet veriş şeklimizi kontrol ediyorlar ve böyle bir belge veriyorlar. Bizim bir güvenlik numaramız oluşuyor tabii ki böylece. Ve emniyet birimleri de bizim kim olduğumuzu biliyorlar. Yani herhangi biri X, Y birisi işte işletmek üzere falan açmasıyla bizim onları aramamız arasında ciddi bir fark var.
Evet.
Tabii ki böyle olduğunda da onların hizmeti de hemen arkasından geliyor.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir belge ve böyle bir e, iletişim olduğu için aramızda öyle bir e, işte haber verildiği halde gitmeme vesaire gibi bir şey söz konusu değil kesinlikle.
Evet. Evet. Artık şimdi insanlar tabii böyle güvenliği olan sitelerde, güvenlik e, teşkilatı olan sitelerde yer almaya gayret ediyorlar.
Hı hı.
Veya olmayan siteler, olmayan yerlerde bunu kurmaya gayret ediyorlar.
Evet.
Ama bu sizin söylediğiniz gibi ferdi olarak bu sistemler bence daha iyi. Ee, bunun ben çok canlı bir örneğini yaşadım. Bizim oturduğumuz e, sitede bir güvenlik teşkilatı var. Tam güvenliğin karşısında da, yani güvenlik mobosunun tam karşısında da çok değerli bir gazeteci oturuyordu, Erkan Bey.
Hı hı. Hı hı.
Erkan Çelebi, Hürriyet Gazetesi'nin yazarıdır. Ee, tam onun evini soydular. Yani güvenlik kamerası, yani güvenlik kabiniyle içinde güvenlik elemanı duruyor.
Hı hı.
Tam onun karşısında arada yedi metrelik bir yol var.
Evet.
Onun karşısını soydular. Demek ki e, bir güvenliğin, sadece bir güvenliğin olması da yetmiyor. E, böyle bir izleme merkezlerinden artık teknolojiyi de takip ederek daha teknolojik yöntemlere gitmesi lazım.
Kesinlikle.
Dolayısıyla orada belki bir alarm, bu sistem onun evinde olsaydı da orada bir alarm çalsaydı, işte o zaman o güvenlikçi çocuk da e, oraya bir yetişebilecekti, bir faydası olacaktı.
Daha da güzeli bize bağlı olsaydı biz anında aksiyon alıp hem güvenliğe hem polise haber verebilirdik.
Anında oraya arayacaktınız. Evet.
Çünkü bakın bizim bir e, ciddi avantajımız da şu. E, insanlar büyük yerlerde, yani büyük e, alışveriş merkezleri ya da şirketlerde e, kendi güvenliklerini kuruyorlar ve e, kendi güvenlik birimleri bunu yerel olarak oradan izliyorlar. Ama burada şöyle bir dezavantaj var. Ne kadar iyi bir sistem kurarsanız kurun. Aynı binanın içerisinde bulunduğunuz vakit, Allah göstermesin, H S B C'nin bombalanması olayını düşünün. Bina tamamen neredeyse tahrip oldu. Bu sırada güvenlik de orada.
Evet.
Ve yapabileceği hiçbir şey yok. Ama dışarıdan bu izlemeyi yaptığınız vakit siz hem daha soğukkanlı olabiliyorsunuz olaya karşı, hem etkisini hissetmiyorsunuz, gözlüyorsunuz ve o anda profesyonel, bizim gibi bir profesyonel kadronuzda varsa şayet hemen gerekli aksiyonları daha soğukkanlı ve daha hızlı alıyorsunuz çünkü etkilenmiyorsunuz o olaydan.
Evet.
Ee, biraz evvelki Erkan Bey'in olayından e, da yola çıkarsak sadece bir güvenlik sistemi olsa belki e, güvenlik onu görecekti ama e, harekete geçtiği anda Allah korusun silahlı biri olup da onu susturup gene işine de devam edebilir ya da iki üç kişi olup devam edebilirdi. Ama bizim gibi bir uzaktan bir izleme hizmetini aldığı zaman bu tamamen o ortamdan, oranın fiziksel şartlarından bağımsız olacağı için çok çok daha etkili bir güvenlik.
Tabii. Bahçelerinde bu konuyla alakalı köpek yetiştirenler, iki üç tane köpek yetiştirenlerin köpeklerini zehirleyip de evlerini soydukları da tabii ki vaki.
Hı hı hı. Kesinlikle.
Ee, Hakan Bey, ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzel konularda bizi aydınlattınız.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi şimdi ben de kendi evime de bir tane <laughs> taktım, ilk müşteri olarak ben olabilirim size.
<laughs> Hemen yardımcı olalım. <laughs>
Efendim, bugünkü Söz Sizin programında e, güvenlik sistemlerini görüştük. İş yerlerinde olsun, konutlarda olsun, sitelerde olsun, fabrikalarda olsun kurulacak güvenlik sistemlerini görüştük. Bu konuyla alakalı olarak da uzman elektronik mühendisi Sayın Hakan Temizel, e, Ulusal Gözlem Merkezi Operasyon Müdürü olarak bizi aydınlattı. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz bize katıldığı için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, İnşallah sağlıklı, sıhhatli, mutlu bir yaşam süreriz. Ee, ben ve yayın ekibi arkadaşlarım bizi izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın.